Hayırlı akşamlar abi. Kalamar mı o? Koktu da. Ama biz 3 kişiyiz. Cemil abinin gözü çıktı bak, kışlar zor geçiyor zaten. Sen at biz yeriz. <laughs> Ben kediciyim ama bir yandan da büyük köpekçiyim. Yani hayvan olsun da başımın üzerinde olsun. Onlarsız bir yaşam düşünemiyorum. Benim bir köpeğim var, Miço. 60 kiloluk bir Macar Golden'ı düşünün. Feci bir şey. Kalktığı zaman falan benim gibi bir şey.
3,5 kiloluk.
Macar.
<laughs> Bir de bahçıvanımız var tam yöreden. İşe başlayacağım şimdi bahçıvan abimiz.
Gider misin bu gösteriye?
Dedim ki ona, köpeğin bir özelliği var, önce onu anlatayım.
5000 liraya. İki kişi 10.000 lira.
Köpek testosteron oranı
Niye sen tek başına?
Ben iyi bir anlatıcıyım çünkü anlatırım.
bebeklikten yüksek. Yani seninle oyun oynuyor, oyun bir yerde
Ne yapacaksın?
Anlatırım sana.
Gelip eve bana mı anlatacaksın?
cinsel ilişkiye dönüyor.
He.
Ve durduramıyorsun, 15 yaşına geldi hala aynı.
Şarkılar, türküler.
Ayıp değil mi?
Yani
Yo.
Ben ne yapacağım evde?
Çanakkale'den Kepez'e kadar bütün Golden'lar onun yavrusu.
Ben niye gelmiyorum?
Bir de güzel şerefsiz, yakışıklı. Nasıl ukala hani?
Sen ekran başında.
Bütün Golden'lar sırada bekliyor. Damızlık bu. Bırak oraya bırak, şimdi yemekten sonra ilgilenirim falan öyle bir var.
5000 lira verecekmiş. Airbnb'den 2 günlüğüne ev tutarız.
Kimin o Eminlerin köpeği, bırak oraya falan.
10.000 liraya.
Merhaba kızım, hoş geldin, geleceğim.
Bostan'da balık yeriz.
Ablamla iki konuşayım geleceğim falan. Öyle bir rahat yani. Hayvanın içine şeytan kaçmış gibi oluyor ya. Ben sahibiyim, benle oynarken bile yani nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsun yani. Böyle oynuyor. Sonra geçiriyor pençeye böyle birden yüz ifadesi değişiyor böyle.
<laughs> Nasıl bir soru? Kızım seni az sevdiğimizi düşünmüşler biliyor musun?
Görüyorsun yüzüne, kurtar beni baba. İçine şeytan kaçmış gibi oluyor. Bebekken bile öyleydi. Almış ayağını gidiyor böyle. Hıy falan bir sürü böyle.
<laughs> Acaba gerçekten daha mı az seviyoruz? Ama kendin gelmiyorsun.
Vazgeçmiyor, plan yapıyor biliyorum ben. Şişko gece sarhoş gelirsin sen. Onu durdurmanın tek bir yolu var. Su. Su geliyor dediğin an bırakır.
Aşkım bir dakika durdurabilir miyim?
Ben onu öğrettim ona.
Neyi?
Bir şey anlatacağım izleyenlere.
Su geliyor dediğin an bırakır. Hiç yani yaklaşmaz bile, hemen
Anlat.
Dur durdurayım şunu.
hayırlı akşamlar diye uzuyor. Şimdi abi işe başladı. Dedim ki bak ben bu köpeği bağlamayayım, bağırır. Bağırırsa ben çalışamam. Ben bunu salayım.
Şimdi bu arkadaş Kedo. Şu an giden. İş yerinin bahçesinden geldi buraya. Anlatabilir misin?
Anlat be ya.
Hayır, nasıl buldun onu anlat.
Ya bebeğim hadi şimdi bir şey izliyoruz. Sonra yapsak ya.
Ya ama ya.
Allah Allah. Bir şey izlerken niye böyle bir şeyler yapıyorsun?
Bir şey izlerken gözleri neden böyle yeni uyanmış?
Sosyal medyanın esiri olmuşsunuz. Ekran süremizi azaltıyoruz. Pıt.
Evet azaltacağız ama böyle değil yani. Bir anlatsan ölür müsün? Şu an çekiyorum.
Ya ölürsem ya öyle bir risk varsa mesela.
Allah korusun.
Anlatırsa ölür hastalığına yakalanmış.
<laughs> Ya ne güzel az evvel çekemedim hiçbir şey ya.
Belki araba çarpar gözlerim açılır.
<laughs> Hadi bir anlat ya. Kedo'yu nasıl buldun? Sonra nasıl oldu? Sonuçta Kedo geldi, kendini sevdirdi, gitti bak. Bir de insanlar onu sevmediğimizi düşünmüş, biliyor musun?
Kedo'yu mu? Hayır, Kedo'yu ben seviyordum. Sen sadece dijital rahatsızlığınla bizi rahatsız ettin. Dijital olarak bizi rahatsız ettin. Telefon çıkardın.
Çok ayıp. Çok güzel yatıyordu.
Anladın mı?
Çekmese miydim? Ama insanlar onu sevmediğimizi düşünmüş gerçekten.
Cem Yılmaz'ın gösterisinde anlatıyor yani, böyle adam otururken telefon çıkartıyorlar, çekiyorlar.
Neyi?
Kendimizi öyle hissediyoruz, anladın mı?
Ama hiç sevmediğimizi düşünmüşler. Ben onu kanıtlamak adına, yani oğlumuz daha çok sevmiyoruz. Kedo kendi az geliyor. Bak hemen gitti işte onu.
Ya sevgi bir kere böyle bir şey değil. Sevgi evrensel bir şey. Ben belki içeride seviyorum. Anladın mı? Kameralardan uzakta seviyorum kediyi.
Ya hayır, Kedo kendini sevdirmiyor ki, sen istersen sabaha kadar sev.
Hayır ben yo dün gayet de seviyordu.
Tamam bir anlatsana bak, gene konuyu kaynattın ya.
Kedo'yu ofisin bahçesinde buldum. O bulduğumda takribi kuş boku kadar falan bir şeydi ve ıslaktı.
Hı.
Böyle bir çalı çırpının arasında bir miyavlama sesiyle Kedo'yu buldum. Anlık böyle 0.2 milisaniyelik bir kararla alayım mı alayım dedim ve aldım. <laughs> Eve getirdim bir...
Kendine mi sordun alayım mı alayım?
Tabii ki kime soracağım başka?
<laughs>
Karton kolinin içinde eve getirdim. Ondan sonrası işte hali bu.
Aradan olmuş ama ben bu ikisinin şeyiyle ilgileniyorum.
Ha bu arkadaş dişi bir Chihuahua. Kedo'yu emzirdi. İlk başlarda öyle hani duygusal olarak öyle bir şey, yani duygusal değil de içgüdüsel olarak öyle bir şey yapıyor zannettim. Fakat öyle değilmiş. Sonradan memesinden süt geldiğini
Ya sen 2,5-3 kilo bir şeysin ya.
öğrendim. Bir de emzirdi, kurban olurum.
Sen kedi mi emzirdin be?
Öyle bir hikaye işte.
Evet, bu değişik bir hikaye ama. Teşekkür ederiz. İzleyenlere de Kedo'yu sevdiğimizi göstermek isterim. Seviyoruz biz Kedo'yu. Niye sevmeyelim yani? Hadi görüşürüz.